Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ARC 6014 Mekatronik bölümünden Sarp.
Ben de Ege.
Bugün sizlere robotlarda kullanılan materyalleri ve bunları niçin kullandığımızı anlatacağız. FRC yarışmalarında en çok kullanılan alaşımlar normalde alüminyum alaşımlarından oluyor. Ve bu alaşımların farklı özellikleri var ve alaşımlar kendi içlerinde numaralara göre ayrılıyorlar. Alaşımların sertlik seviyeleri, ağırlıkları ve stres kaldırabilme özellikleri gibi belli başlı fiziksel özellikleri değişiyor alaşımın numarasına göre. Ve bu kısmı da arkadaşım size anlatacak.
Robotumuzu tasarlarken bu alaşımlar arasında akıllıca seçimler yapmalıyız. Çünkü her ne kadar bir alaşım strese dayanıklı olsa bile daha ağır olabilir ve robotumuzu ağırlaştırabilir. O yüzden robotumuzu hafif tutmak ve yine de strese dayanıklı yapmak için stres alacak bölgelerde daha sert alaşımlar kullanıyoruz. Örneğin bizim profillerimizde kullandığımız en yumuşak alaşım 50-52. Bu alaşım daha hafif diğerlerine göre. Bunun dışında 60-61 diye daha sert bir alaşım var ki bunu gearboxlarımızda kullanıyoruz. Ve kullandığımız en sert alaşım da 70-75 ve bu çarklarda ve şaftlarda kullanılıyor ki en çok stres alan bölgeler.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalın.